Hoş geldiniz dostlarım. Karşınızda ZAAM. Evet, bu bir korku oyunu değildir. Hafif korku vardır ama ben buna daha çok gerilim ve gizem diyorum. Oyun gerçekten çok hoşuma gitti. Trailerlardan izlediğim kadarıyla çok yaratıcı bir oyun olmuş. Umutluyum. Evet. Şöyle kısaca göstereceğim oyunu sizlere. Seri olmayacak ama eminim sizin de çok hoşunuza gidecek. Hadi bakalım. Onun gözlerine baktım. Ne kadar güzel gözlerdi. Bana kendimi hatırlattı. Daha çok böyle olmuş olduğum kişi. Onun gitmesine izin vermedim. Yapamazdım. Burayı niye Türkçe'ye çevirmemişler? İlginç. Altyazıya baktım ama. Burada Türkçe değil. Hayda. Oyunun menüsünü Türkçe yapmışlar ya. Aa. Herhalde oyuna mı aktaramadılar? Çok ilginç.
He's taking some prescription medications with some cold anti
Evet, sürücü lisansı. <clears throat>
stuff. I like that, you know, the Xanax that,
Lucy diye bir çocuk kaybolmuş.
like that.
Çocukla ilgili herhangi bir haber varsa Cambridge Polis Departmanı ile
Yeah, well, anyway, yeah, the prescription, I mean, it's just a plant combination.
haber versin gibisinden. 3 yaşındaymış. 2005'te doğmuş.
You know, taken to him.
2008'de kaybolmuş.
Yep. Anyway, there's no prescription free. You're well, in fact, the legal limit is 0.108.
Bu cihaza girmiştik değil mi? Biz böyle bir cihaz vardı. Kocaman böyle. <clears throat> Eski valizden kurtul diyor ama. Hadi bakalım. Çok güzel olmuş ya. Çok yaratıcı olmuş şu kısım. Çok beğendim vallahi. Baksanıza. Aa. Bir şeyler söylemeye çalışıyor. Canım yanıyor. Bunu durdurabilir misin? Vallahi bunların hiçbirini bilmediğim için ne olduğunu. Demek kötü bir şey yani bu. Kan akıyor. Buradan bağlamışlar zaten. İlginç. Crank çalışmıyor. Ne yapalım, acısına son verelim yani. Ay ben böyle yapmak istememiştim. Kalbini aldık. Aa. Ben biraz çevreye bakınmak istiyorum.
Vay, sinek filmi. Her şeyi tekrar eskisi haline getirebilir miyim? Modül çok sensitifmiş, hassasmış. Çok ion channels. Bu ion kanalları varmış. Oraya göre çok hassaslarmış. 32 kanal. Neural. Daha fazla zamana ihtiyaç var. Ne? Kendinin en iyi versiyonu. Ana. Burası kapandı. Dışarı çık temiz hava almak için. Bunlar anlamıyorlar. Hani bu dünyayı değiştirecek diye bir yazı yazmış. Onları siktir et diye yazmış. Lonely. Lütfen yardımcı olun. Suitcase. Balta buldum. Bu ne? Donnie Darko. Bu oyunu yapan kişi belli oldu neden? Böyle filmleri Donnie Darko izleyen zaten normal bir insan değildir yani. <laughs> Yüksek basınç. Tornavida lazım. İçeride anahtar var. Burası kapalı. Bunu niye kapatayım ki? Kapı engellerinden bir tanesi açıldı. Aha. Hayda. Balıkları ne yapacağız acaba? Ayak sesleri duydum. <laughs> Existence. Aşağı gidip tornavidadan şeyi alabiliriz. Baltayı alabiliriz.
Oo. Ya bu projeyi Hubbard'a yazmışlar. Bu projeyi tamamen yok etmeni istiyoruz. Ve bir daha bu konu hakkında bahsetmeyeceksin. Yani bunu yaparken çok fazla şiddet eğilimi, hani deneyler üzerinde demek ki zamanında şey yapmış. Bayağı bir ölen insanlar olmuş herhalde. Bir an önce diyor ZAAM projesine ait olan tüm materyalleri üniversitenin kampüsüne teslim et. Biliyorum ailenin durumu bunu söylemek için çok karmaşık ama eğer finansal olarak bir destek istiyorsan gel beni gör. Nikias, Max Nikias diye biri yazmış bunu. Alien, Groundhog Day, Bill Murray'nin oynadığı şey. Under the Skin, Eternal Sunshine. Ayı parçası bulduk. Bir ayı parçası daha bulduk. Aa, açtık valla. Alien izleyelim. <laughs> Android'in yok, bizim Android değil ya. İlk Alien'ın çıktığı sahne var ya. Bizimkisi matematik olsun, bilgisayar metotları, mekanik ve mühendislik olsun. Bayağı bir aşmış kendisini. Stalker. Inferno. Dante Inferno. Aha bir şey bulduk.
Hı. Particle fiziği. Bu adam bayağı bir donanımlı bir adam yani. Bu kadar şey ben de bilsem ben de kafayı yerim. Bu ne? Bu hangi film? Stargate. Oo, derin film. John Carpenter'ın The Thing filmi. Abi böyle bir film hala gelmedi şu kalitede ya. Kapat kapat. Valla ne yalan söyleyeyim, Alien'dan daha çok seviyorum o filmi. Aha direkt açıldı. Ayının son parçası. Kapat anacım kapat. Ulan tam da Thing açıldı ha. Ayıyı niye alamıyorum acaba? Ha şeyden. Hani biz balığın içinden bir şey çıkardık ya. Şeyde ne var peki? Şu anda hiçbir şeye dokunamıyorum. Lanetlendik mi lan, ne oldu? Oyun bug'a girdi galiba. Işıkları mı açacağız acaba?
Büyük ihtimal bunu bulduğum için şey istiyor benden. Diğer bölüme geçmemi istiyor otomatik olarak. Çünkü oyunu programlayan kişi büyük ihtimal böyle yaptı. Daha önce bulmuş olduğumuz, balığın içinden çıkartmış olduğumuz kalpten dolayı buraya oturmamızı istiyor. Hani onu gel sonra koy gibisinden. Evet dostlarım, oyunumuz böyle. Daha fazla oynamanın bir anlamı yok. Yani. Yok abi, burayı da artık siz görürsünüz. Ben çıkıyorum oyundan. Tırsmaya başladım. Yalnız bu olmamış Türkçe olayı. Bir yanlışlık var bunda. Ya da Türkçe bilmiyorum. İlginç, ilginç bir durum yani. En azından bu hatayı görmüş olurlar. Ben bu videonun linkini her zamanki gibi Steam incelemeler kısmına koyacağım. Türkçeyi yapan arkadaşımız buna bir göz atsın. Aynen. Önemli çünkü. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.